oynayacağız. Allah hepinizden razı olsun. Bize desteklerinizi esirgemediniz. Hepimize çok teşekkür ediyoruz. Bu sağ olun. Dördüncü evre beyin kanser tesisi koyulan Tamer Taha Oğuz'un babasıyım. Bugün İskenderun Fenerbahçeliler Derneği'nin bir kahvaltı programında çok güzel sürprizlerle karşılaştık. Ee, bize bu programa davet eden ve bu programda emeği geçen tüm Fenerbahçelilere teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Başkanımız olmak üzere. Hadi sürpriz, ya Bu sürpriz bize gerçekten onur etti, duygulandık. Tamer bugün çok mutlu. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim bu hastalıkla savaşan tüm kardeşlerim. Ya şimdi o her balonun içerisinde ayrı bir umutu uçurduk. Bu hastalıkla savaşan kardeşlerimizin bazı şeylere inanarak başarabildiğimizi gösterdiğimize inanıyorum. İnşallah bu hastalık sürecinde Rabbim bütün hastalarımızın yanında olur. Umutlara her zaman var olsun. Umut her zaman gerçekten var. Bugün bu etkinliğimizin Ana teması iki buçuk yaşındayken 4. evre beyin kanserine yakalanan Tamer Talhavoz kardeşimizin iyileşmesi şerefine bu kahvaltıyı ona adadık. Ailesiyle beraber onları misafir ettik. Sayın Kaymakam'ın, Sayın Başsavcım ve Büyük Fenerbahçe taraftarı iştirak ettiler. Güzel bir kahvaltı organizasyonundan akabinde sarı lacivert balonlarımızı gökyüzüne bıraktık. İnşallah darısı bütün acı çeken, rahatsız olan minik kardeşlerimize, çocuklarımıza Allah kimseyi e, evladıyla sınamasın. Biz Tamer Talaoğlu'zun ve diğer bütün e, rahatsız olan çocuklarımızın yanındayız, destekçisiyiz. Elimizden geldiği kadar dernek olarak yıllardan beri bunun peşindeyiz, bunu yapıyoruz. E, Fenerbahçe taraftarlarına bugünkü bu güzel organizasyonu teş teşrif ettikleri için müteşekkiriz. Çok sağ olun, var olun. Mert Ağlan'ın onuruna uçurduğumuz, iyileşmesinin onuruna uçurduğumuz balonlar inşallah yerini bulur. Burada daha başka hastalar varsa inşallah onlar da şifa bulur. Ee, kahvaltımıza teşrif ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene Fenerbahçe'de her alanda şampiyon olur. İnşallah. En büyük Evet, hazırsak Tamer Tağla bırakıyorsun balonu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sıfırla başlayalım.